Evet arkadaşlar, güzel bir kahvaltı menüsü hazırladık. Alt üst güzelce kızardı. Mis gibi arkadaşlar. Yiyenlere, deneyenlere afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Kaşarlarımız falan da sündü içinde. Güzel oldu. Arkadaşlar, diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Şimdi kahvaltımızın nasıl yapıldığına geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şirince Tarifleri mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar, bugün kahvaltı hazırlayacağız. Burada 3 adet orta boy patatesimizi rendeledik. Güzelce yıkadık. Nişastasından arındırdık. Şimdi diğer malzemelerimizi katalım arkadaşlar. 2 adet yumurtamız var. Bunu şöyle bir güzel karıştıralım, ezelim. Böyle biraz kaşar. Az bir şey böyle bir tutam kırmızı biber. Bir tatlı kaşığı pul biber. Bir çay kaşığı tuz. 1, 2, 3 dal taze soğan. Yarım çay bardağı sıvı yağ. 2 yemek kaşığı un. Bunları bir güzel harmanlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tavamızı güzelce tereyağı, sıvı yağ karışımı karıştırıp yağladık.
Şimdi bu karışımımızı tavamıza alalım. Güzelce düzleyelim her tarafına gelecek şekilde. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Deneyip yorum yazarsanız. Evet. Şimdi bunu ocağımıza alalım arkadaşlar. Evet, ocağımızı yakalım. Ocağımız biraz ısınana kadar tam açık olacak arkadaşlar. Oradan sonra kısacağız altını. Ağzını da kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu çevireceğiz. Diğer yüzü pişti. Böyle bir düz kapağımız var arkadaşlar. Evet. Bu yüzü güzelce kızardı.